Evet, bu güzel bir duyuru videosunda arkadaşlar, evet, duyuru vereceğim bugün size. 10 görüntülü olmuş öndeki videomuz, yani mod tanıtımları Ghost Hack modunun linkini koyacağım. Buradaki bu videonun aşağısında şuralarda bulabilirsiniz. Neyse, bu linkini koyacağım. Bir de arkadaşlar bir şey olarak daha mod tanıtımları bölümümüz bitecek arkadaşlar. Bu yüzden bir video çekeyim dedim. Bu videodan sonra başka bir video gelebilir. Çünkü arada iki video atacağım bugün sizin için. Bugün çünkü Cuma yani işte cumartesi yani iki video günü atacağım. Yarın iki video gelebilir. Yarın korku oyunu açabilirim. Çekebilirim arkadaşlar. FNAF 3 bununla ilgili bir video çekerim. Neyse, bu duyurumuz böyleydi ve aşağıdan indirebilirsiniz gazeteki. Bye.